Tekrar deniyorum.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Kapalı.
Tuğrul, hadi iyi bir şey söyle bize hadi.
Ne oldu? Bulmuşlar mı?
Tamam, yazıyorum. Tamam, tamam çok sağ ol Tuğrul.
Ne oldu? Bu, bulmuşlar mı Mert'i?
Tespit etmişler. Hadi hemen çıkalım.
Hadi.
Sarılmayacaksın mı oğluna ana?
Cenk ne olur biraz hızlı git. Bak o kadın kardeşime kötü bir şeyler yapacak hissediyorum.
Azra merak etme, Mert'e hiçbir şey olmayacak. Kavuşacaksın kardeşim.
Burası mı? Mert! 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 Korkma ben geldim. Mert! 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 Mert!
Kimse yok burada.
Ne demek yok?
Azra yok diyorum kimse işte.
Cenk ne oldu?
Ya içeri girdim hiçbir şey yok. Kimse de yok içeride.
Geç kaldık Cenk. Geç kaldık Mert. Buradaydı ama biz kaçırdık onu. Ne olur bulun kardeşimi. Lütfen.
Endişelenmeyin siz.
Amirim, telefon buldum.
Of.
Ben bir etrafa bakınayım.
Yetişemedik, geç kaldık Mert'e. Bitti her şey. Bitti. Bulamayacağız Mert'i.
Azra. Azra hiçbir şey bitmedi. Lütfen sakin ol. Bak polisler bakacak. Bulacağız Mert'i.
Cenk. Cenk Mert'in, Mert'in tişörtü bu. Kaybolduğu gece üstünde vardı. Canım benim. Kan var bunda. Kan var bunda. Niye kan var burada?
Sakin ol. Sakin ol.
Cenk neden kan var bunun üstünde? Ne yaptılar kardeşime?
Bana bak. Sakin ol. Ben gerekirse her şeyimi seferber edeceğim. Bulacağım Mert'i sana, tamam mı? Lütfen sakin ol. Lütfen.
Tanıyor musunuz burada oturan kadını?
Evet, ara sıra görüyorum. Pek evden çıkmaz ama iyi bir kadındır. Eskiden ebe hemşireymiş. Şimdi evlere dikiş dikiyor.
Efendim Cansu. Müsait değilim şu an.
Tamam o zaman ben hemen söyleyeyim. Yarın benim doğum günüm de evde küçük bir kutlama yapacağım. Gelirsin değil mi?
Cansu tamam. Bakarız. Ben haber vereceğim sana.
Peki Tarık'a sen mi haber verirsin, ben mi haber vereyim?
Cansu müsait değilim diyorum. Anlamıyor musun beni? Arayacağım ben seni.
Peki yakın zamanda çocuk gördünüz mü yanında hiç?
Vallahi hiç görmedim. Ama evvelden varmış bir çocuğu. Küçükken ölmüş. Ondan sonra da aklını yitirmiş zaten.
Yok be, öyle değil. Kaza mı ne geçirmiş bunlar. Kocasıyla çocuk komada kalıp ölmüş. Sonra da akıl hastanesine yatmış kadın.
Ya sabahleyin evin önünden geçerken sesler duyduk. Ondan sonra kapıya gittim. Kadın çıktı, ben kendi kendime bağırıyorum dedi. Meğerse kadın çocuk saklıyormuş.
Anlaşıldı. Biz bir kimlik tespiti yapalım önce.
Ya Tuğrul, kadın hastanede kalmış ya. Hani kimlik tespiti için bir yakını, bir akrabası falan varsa yardımcı olamazlar mı?
Tamam Cenk, bakacağız ona o şekilde. Peki gelene gidene kimsesi yok muydu?
Bir dikiş için, bir doğum yaptırmak için çalarlardı kapısını. Başka kimsesi yok diye biliyorduk. Geri döner gelir herhalde.
Peki.
Azra, baksana. Bak artık en azından kadının ne yapmaya çalıştığını biliyoruz. Bence kadın Mert'i sahiplenmiş.
Ya tamam da Cenk, nasıl bulacağız Mert'i? Nasıl geri getireceğiz?
Ya polisler bir şekilde bulacak artık, merak etme.
Endişelenmeyin. Arkadaşlar tahkikata devam edecekler. Çevredeki kameraların da kayıtlarını inceleyecekler. Yani gidebilecekleri tek yol zaten burası.
Hı hı.
Siz de onlarla birlikte gidersiniz.
Tamam, görüşürüz.
Tamam.
Azra, bak ben sana söylemiştim. Artık sonuna geldik. Bulacağız, merak etme.
Hadi ye birazcık kuzucuğum. Hı? İç bari. Ha? Hadi öyle aç aç durulmaz. Gelsene sen benimle bir içeri. Gel. Hadi anlat bakalım. Ne oldu? Kim bu çocuk?
Ee, mahalleden annesi öldü daha yeni. Ben de işte öyle kimsesi yok diye aldım yanıma.
Yapma Fatma. Hani madem kimsesi yok, niye öyle kaçar gibi alıp geldin çocuğu? Korkudan böyle dili tutulmuş gibi bir tuhaf.
Sen, sen de çok soru sordun yani. İnsanlık ettim işte yani, ne yapayım? Zaten öyle herkesten korkmuş, ben de daha fazla korkmasın diye kaptım sana getirdim yani.
Sen ilaçlarını içiyor musun?
İçiyorum.
Sıkıntın varsa seni bizim polikliniğe götürebilirim bak.
Hayır, ben e, kaldım zaten biliyorsun birkaç ay orada. Ben ilaçlarımı alıyorum, ben gayet iyiyim.